Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Meded ya Resulallah, meded ya Meşayih, destur ve inşallah, fazla inşallah. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Faamma men taga ve tehaddenna fe innel cehîme hiyel me'va. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle dünyayı tercih eden, dünya için çalışan, e, isyan eden, tuğyan eden insan sonu kötüdür, cehennemdir. Ama Allah rızası için olan insan bütün dünya onun olsa gene onun sonu cennettir. Allah rızası için olduktan sonra her şey iyi olur. Allah rızası gözetmeyen insan her şeyi kötü olur. Yani bir, bir zerre kadar dünya değil de bir zerre kadar dünya için dünyayı tercih eden adam ahiretini kaybeder. Ahiret ebedi olandır. Ebedi hayat, hayat, hakiki hayat ahiret hayatıdır ki dünya göz açıp kapayana kadar gidiyor. Onun için akıllı insan ahireti tercih eder. Allah Azze ve Celle siz bana itaat ettikten sonra ibadetinizi yapıp yaptıktan sonra size her şey helaldir. Helal hududu içinde. Hudut helal dışında olunca, harama girince o vakit dünya için çalışmış olur. Onun da vebali var, cezası var. Onun için her şeyi yaşarken, yürürken, yatarken, kalkarken Allah Azze ve Celle'yi hatırlamak lazım. Onun istediği gibi amel etmek lazım. Niyet eyle, akibet hayır olur o vakit. Yok. Her şey dünya için, dünya için yapan insan o vakit helal haram gözetmez. Her şeyi alacağım benim olsun diye uğraşan insan o vakit o da hiçbir faydası olmaz. Ona iyilik değil, bela olur onlar. Kazandıkları, yaptıkları yanında kar kalmaz. Çünkü her şey ani şeydir. İnsan oğlunun dünyadaki yaşantısı anidir. Bu an içinde demek yani. Daha önceki bitmiştir. Geleceği belli değildir. Onun için Allah rızası için daima çalışmak lazım, hatırlamak lazım. Allah bizi sabit kadem kılsın. Onun istediği gibi olsun inşallah. Dünya değil, Mevla olsun inşallah bize inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.